Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Ayda sürdürülebilir bir yaşam kurabilme umuduna yardımcı olabilecek şaşırtıcı yeni su kaynakları ortaya çıkıyor. Bakalım Ay'da neler oluyor? Ay suyu bir gizem olmadan önce bir efsaneydi. Ay, dünya gibi güneş sisteminin kar çizgisinin, yani gezegenler oluşurken su buzunun mevcut olma imkanı bulunan hayali çizginin yanlış tarafında oluştu. Atmosfersiz ayımızın güneş tarafından kavrulan yüzeyi su için düşmanca bir ortam sağlamaya da devam etti. Apollo görevleri tarafından dünyaya getirilen örneklerde bulunan eser miktarda suyun da dünyadan gelen kirlenme nedeniyle orada olduğu sonucuna varıldı. Bunun yanı sıra 1990'larda iki NASA yörünge aracı Clementine ve Lunar Prospector kutuplarda yüzey suyu olduğuna dair güçlü ipuçları sağladı. Suyun varlığı 2009'da 3 görevden elde edilen verileri analiz eden bir dizi makale tarafından onaylandı. Hindistan'ın Chandrayaan-1 yörünge aracı, Cassini'nin Satürn'e doğru yol alırken Ay'ın yanından geçici sırasında topladığı bilgiler ve NASA'nın ExPoxy uzay aracı. Yüksek enlemlerde Ay toprağına gömülü kirli buz rezervinin büyük ölçekli olduğu tespit edildi. Chandrayaan-1'in radar verilerini kullanan Ay ve Gezegen Enstitüsü'nden Paul Spudis, Ay'ın kuzey kutbunun etrafındaki 40 bölgede toplam 600 milyon ton su buzu olabileceğini tahmin ediyor. Şimdi kanıtlar Ay'da sadece suyun mevcut olduğunu değil, aynı zamanda Güneş sistemimiz etrafındaki bazı şaşırtıcı kaynaklardan yüzeye aktif olarak su sağladığını da gösteriyor. Bu daha egzotik ay hidrosiklini anlamak çok önemli. Su, Mars ve ötesine daha ucuz erişim olasılıkları ortaya çıkarabilecek paha biçilmez bir kaynak. Suyun ayda nasıl davrandığını anlamak kritik bir görev haline geldi. Colorado Maden Okulu'nda uzay mühendisliği araştırmacısı George Sowers, su uzayın petrolüdür diyor. Nasıl petrol araştırmacıları fosil yakıtların özelliklerini ve davranışlarını araştırıyorsa, benzer bir işlemin ay suyu için de yapılması gerektiğine inanıyor. Aydaki su gibi uçucu maddelerin kökenini ve evrimini anlamak bilimsel bir öncelik diyor. Suyun kökeniyle başlayalım. 2016 yılında ay suyunun izotopik yapısı üzerine yapılan bir çalışma, aydaki suyun %80'inin daha önce şüphelenildiği gibi kuyruklu yıldızlar tarafından değil, asteroidler tarafından sağlandığını gösterdi. Bilim insanları bunun 4 milyar yıl önce ayın yüzeyi bir magma okyanusu halindeyken gerçekleştiğine ve dev dış gezegenlerin şimdiki yörüngelerine göçlerinin asteroid kuşağını bozduğuna inanıyor. Hawaii Üniversitesi'nden Shu Li tarafından ay piroklastik çökeltileri içinde bulunan su kaynaklı mineraller ve camların kanıtladığı gibi kabuk soğuduktan sonra volkanik patlamalar periyodik olarak bu suyu yüzeye getirdi.
Kuyruklu yıldızlar ve mikrometeoritler yüzeye su katkısı yapmış olsa da katı kabuk üzerinde gerçekleşen bu enerjik çarpmalar muhtemelen suyun çoğunu buharlaştırmış olmalı. Su molekülleri ay yüzeyine güvenli bir şekilde ulaşsalar bile atmosfer eksikliği nedeniyle sıcaklıkların 120 dereceye ulaşabildiği ekvatorun yakınında herhangi bir yerde hayatta kalmaları pek mümkün değil. Kutuplarda ise biraz dayanma imkanı bulunuyor. Burada ayın yörünge eğiminden yoksun olması, kutuplarda güneşin gökyüzünde asla fazla yükselmediği ve sürekli olarak gölgede kalan kraterin içinin hiç güneş ışığı görmediği anlamına geliyor. Yaklaşık eksi 230 derece olan bu çöküntü bölgeleri güneş sistemindeki en soğuk yerlerden bazıları olarak Plüton'a rakip. Bu sayede ayın tarihi boyunca gelen su moleküllerini biriktirmeleri mümkün oldu ve 100 kilometre yukarıdan gözlem yapan Clementine ve Lunar Prospector gibi yörünge araçları tarafından tespit edilebildiler. Ayın yüksek enlemlerini keşfetmek için daha fazla uydu gönderdikçe dünyadaki çok sayıda uzay ajansı, uzay mimarları ve mühendisleri insanlığın uzun zamandır beklenen Ay'a dönüşüne dair yaratıcı vizyonlarına yeni bir odak ekledi. Ay'da yerleşimin anahtarı kutup keşiflerinde olacak. Üsler ayın kraterlerinin gölgesinde kalan alanlara kurulacak. Gerekçe açık. Bol miktarda yerel kaynak kullanmak ve görev ağırlığından, maliyetlerinden tasarruf etmek. Ay suyu yalnızca astronotların susuzluğunu gidermekle kalmayacak, aynı zamanda hidrojen-oksijen bağlarını ayıran elektroliz reaksiyonları yoluyla geri dönüş veya sonraki görevler için solunabilir oksijen ve hidrojen roket yakıtı sağlayacak. Ay yüzeyinin daha açıkta kalan kısımlarında su bulunmasını açıklamanın bir yolu bu suyun eski olmadığını iddia etmek. Ay'a yeni dönemde gelmiş olabilir. Hatta başka bir yaklaşımda Ay'daki bu suyun kaynağının güneş olduğunu iddia ediyor. Güneş rüzgarı içinde ay yüzeyine yağan protonların veya yüklü hidrojen atomlarının ay yüzeyinde bulunan mineral oksitler içindeki oksijen iyonlarını serbest bırakabileceğini öne sürdü. Serbest kalan oksijen daha sonra sudaki en yaygın iyonlardan biri olan hidroksil iyonlarını oluşturabilir. Güneş yükseldikçe ve yüzey ısındıkça su hapsolduğu mineral tanelerinden ayrılabilir. Ancak serbest kaldığında yüzeyde ne kadar hareket ettiği ve regolitin içinde ne kadar daha aşağı yayıldığı bilinmiyor. Bu belirsizliğe rağmen güneş rüzgarlarının kavrulmuş ekvatoral bölgeler için bir hidratlama kuvveti olduğu fikri ilgi kazandı. Başka bir Chandrayaan 1 cihazı olan Ay mineralojisi haritasından alınan verilerin analizi bir ay günü boyunca yüzey suyu ve hidroksil dağılımlarını gösterdi.
Güneşin ay için yenilebilir su kaynağı olup olmadığını ve orada insan keşfi için kullanılabilecek önemli bir kaynak olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Elbette güneş rüzgarının ay yüzeyini tazelediğini kesin olarak kanıtlamanın bir yolu onu kapatmak ve ekvatoral ay suyunun kurumasını izlemek. Ayda bu süreç kısa bir süreliğine dünyanın arkasında kaldığı sırada yaşanıyor. Bu dönemde parçacıkların öncelikle dünyanın manyetik alanından etkilendiği manyetosferlerin koruyucu etkilerini de Ay'da hissediyor. Milyarlarca yıl önce durmuş olduğunu düşündüğümüz bir ay döngüsü hakkında daha fazla şey öğrendikçe komşumuzun yüzey dinamiklerinde suyun hala ne kadar önemli bir rol oynadığı ve bu süreçler hakkında ne kadar az şey bildiğimizi görüyoruz. Ay suyu, aya dönüşümüzü hızlandırma ihtimali açısından birinci seviyede motivasyon kaynağımız. Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.